Bu muymuş çocuğu kaçıran?
Bu. Suratında meymenet yok karının. Ulan insan el kadar çocuğu nasıl kaçırır be?
İnsan değil müsvedde demek ki.
Hay ağzını öpeyim.
Pek de havalı. Şeytan diyor git. E şeytana uyduk diye buradayız değil mi?
Allah belanı be! Çalışmıyor televizyon. Eskiden televizyon çalışmıyorken böyle vururduk. Küt diye çalışırdı. Şimdi çalışmıyor. Çalışmıyor ya. Çalışmıyor. Televizyon yok, bir şey yok. Böyle tıkıldık kaldık burada. Değil mi yumuşum? Ekmek mi yiyorsun sen? Parça da ben yiyeyim. Televizyon çalışmıyor. Şuna bir baksana.
Çıkıyoruz hadi, berbere götüreceğim seni. Necmi gitsin bir elini yüzünü düzeltsin dedi.
Ya ben nereye elimi yüzümü düzelteceğim ya? Benim 5 kuruş param yok.
Verdi para verdi hadi. Hadi hadi.
Gidelim kızım, değil mi? Dışarı çıkıyoruz. Giy bakalım montunu. Kapı önüne ama. Hadi yürü.
Anne ne olur yapma böyle bak ben de kötü oluyorum.
Daha ne kadar kötü olabilirsin ki Zeynep? Şu haline bak. Hayatını geldiği duruma bak. Ben seni hapislere düşesin diye mi verdim bunca emeği sana? Aa, Zeynep, ne oldu alnına?
Ay yok bir şey.
Ne oldu? Kim yaptı? Gardiyanlar mı yaptı yoksa?
Hayır anne ben çarptım.
Zeynep.
Ben çarptım.
Zeynep. Bak tutuksuz yargılanman için dilekçe verdim. Sen de mahkemede niyetinin çocuğu korumak olduğunu... Ay bunları sonra konuşuruz. Zeynep'ciğim neye ihtiyacın var sen onu söyle bana da ben hemen getireyim sana.
Bir şeye ihtiyacım yok. Sadece...
Evet. Söyle kızım. Sen bakma benim dediklerime. İçim acıyor benim, içim. Hadi bakma sen bana, söyle canım.
Turna nerede? Hiç haber alabildiniz mi?
Turna mı? Hala turna mı diyorsun? O çocuk yüzünden hayatın ellerinden kayıyor ve sen hala turna mı diyorsun bana?
Evet anne. Çünkü benim hayatım o.
Ne zaman bitecek bu ya?
Bitiyor, az kaldı.
Dikkat et, acıttın.
Pardon abla.
Anneciğim benim çıkartmam bitiyor. Kırtasiyeden yeni çıkartma alabilir miyiz?
Tamam canım, bak şimdi işim bitti, giderken alırız. Elinize sağlık. Hadi topla defterlerini, kitaplarını, gidiyoruz. Hadi kızım acele et, daha manava uğrayacağız.
Ne o? Ne aldın oradan?
Ankara merkezden takip ediliyor. Eğer çocuk şube Şule Hanım'ın yeri ve koşullarını uygun bulmazsa Sosyal Hizmet ve Çocuk Esirgeme Kurumu devreye girer. O zaman da
Turnayı alırlar.
evet alırlar. Ama bu o kadar kötü bir şey değil.
Ben de oradanım. Ne kadar iyi bir şey olduğunu ya da ne kadar kötü bir şey olduğunu biliyorum. Sadece Turnayı orada düşünemiyorum. O kadar kırılgan ki.
Olduğu yerde kalsın mı diyorsunuz yani?
Hayır asla. Ali Bey sizden rica ediyorum. Lütfen, lütfen o kadının peşini bırakmayın. Gerekiyorsa siz ihbar edin. Turnayı çocuk esirgemeye alsınlar.
Farkında mısınız? Sizin davanız hakkında konuşamadan süre bitti.
Turna benden daha önemli.
Sizin için ne getireceğimi bilemedim. Yani burada sizi birazcık mutlu edebilecek şey ne olabilirdi ki? Bu turna olamayacağına göre. Ben de kuşlarla ilgili ne kadar kitap bulduysam getirdim. Bıraktım sizin için. Umarım hepsini size verirler.
Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Mini mini bir kuş donmuştu, pencereme konmuştu. Aldım içeri, çık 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 ötsün diye. Pır pır ederken canlandı, ellerim bak boş kaldı. Pır pır ederken canlandı, ellerim bak boş kaldı.
Gel. Nerede?
Niye gelmiyorsun kız? Kapıda yüz görümlüğü mü bekliyorsun yoksa?
Ha. Hayrına bir beşi bir yerde alır dedim ama.
<laughs> Gel gel gel. Gel gel. Çıkar montunu. Gel otur. Oraya değil. Buraya. Nerede kalmıştık? Pavyonda sen kafama şişeyi vurmadan önce. Ha? Tadımı kaçırma. Asabımı bozma. Konuş.
Şeyde kaldık. Sen üzüm istedin. Ben de verdim.
Devam edelim o zaman üzme. Versene. Yemekler güzel ama tatlıya mı geçsek?
Necmi abi.
Lan oha! Dingo'nun ahırı mı lan burası?
Pardon abi, bir mevzu var da bakabilirsen.
Ulan diyorum ki bir değişiklik yapsak bir mevzuyu da bensiz halletseniz bak.
Seni istediler abi.
Ben gidiyorum, sakın bir yere gitme. Tam sırası.
Nereye gideceğim zaten?
Alo Cengiz, sen misin?
İyi akşamlar Şule Hanım. Çocuk bürodan komiser Rasim.
Buyurun.
Yarın sizi çocuk psikologumuz Nesrin Hanım'la birlikte ziyaret etmek istiyoruz.
Yarın...
Müsait değil misiniz? Yoğun mu programınız?
Yok, yok. Öyle şey olur mu? Sizlere kapımız her zaman açık. Tabii ki gelebilirsiniz.
Tamam. Ben adresi alayım o zaman.
Adres, adres... Biz yeni taşındığımız için... Evde de değilim zaten şu anda.
Tarif verin, tarifle buluruz.
Yani öyle Etiler Nişantaşı gibi bir yer değil. Yani tarif edebileceğim bir yer değil. Nasıl yapsak acaba?
Şöyle yapalım. Eve gittiğinizde adresi öğrenirsiniz nasıl olsa. Yarın sabahtan arayın beni.
Tabii.
Bir kenara da kaydedin. Bakın lazım oluyor işte.
Doğru söylüyorsunuz.
Peki yarın görüşmek üzere o zaman.
Görüşürüz.
Ne o kız? Beni mi bekliyorsun yoksa? Hadi gel.
Elektriğe baktım, sigorta bozulmuş. Artık onu yarın tamir ederim. Al, gel.
Acaba Tombik ne yapıyordur? Tombik benim kaplumbağam. Yani kaplumbağamdı. Bir de tavşanım vardı. Adı Sakız. Böyle yumuşacık tüyleri vardı. Ama o cennete gitti. Tombik'e de aynısı olsun istemedim.
Tahir!
Buyur abi.
Al şunu. Karnını doyur. Kemik torbası gibi olmuş ya.
Eyvallah babacığım. Hayrını gör. Hadi hayırlı işler.
Durdur arabayı. Durdur! Durdur şu arabayı.
Ne yapıyorsun?
Durdur!
Ya dur, ne yapıyorsun? Ya dur, nereye gidiyorsun?